Sen ne yapacaksın? Hala kararlı mısın Karabayır'da kalmaya?
Bilmiyorum ya. Yani hayatımın fırsatını kaçırdığıma göre şimdi daha büyük bir bomba patlatmam gerekecek.
Vazgeçmeyeceksin yani.
Benim de görevim bu.
Sen bilirsin. Ben de ayrılmadan haber verirsen sevinirim demeye geldim. Çolak'ın evinde işimize yarar bir şey görmüşsündür ya da duymuşsundur diye.
Yok yani hiçbir şey görmedim. Görsem söylerdim zaten.
Sen yine de ayrılmadan haber ver. Güzel kitap. Sevgilin mi?
Evet.
Fransa'da mı yaşıyor? Neyse canım, beni ilgilendirmez. Görüşürüz. Fethi yapma sakın. Bir kez daha bunu kaldıramazsın. Yapma, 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 yapma.
Fethi, iyi misin?
Neden iyi olmayayım ki?
Bilmem.
İyi geceler.
Bir dakika.
Beni düşündüğün için çok sağ ol yine de. Ayrıca Ali Haydar için de çok üzgünüm.
Sakın kendini kaptırma. Sakın aşka yenilme. Bir daha başını belaya sokmazsan sevinirim.
Ben hayatımı böyle kazanıyorum.
Başını belaya sokmayacak bir iş bul.
Mon chéri, je suis désolée. J'ai encore un travail à tard. Selam.
Hayırdır? Ne konuşacaktın benimle?
Kimdi o adam?
Hangi adam?
Fotoğrafını kitabının arasına sakladığım.
Üf, sen niye takıldın ona o kadar ya?
Eylem, soruma cevap ver. Nereden tanıyorsun o adamı?
Eski erkek arkadaşım. Niye bu kadar ilgilendin anlamadım. Sana ne? Ayrıca bu tavırlar ne?
Tavır mı? Pardon ya. Niye soruyorum sanıyorsun?
Bilmem. Niye soruyorsun?
O adamı İstanbul'da gördüm.
Ne? Saçmalama ya. Ne İstanbul'u ne görmesi.
Bir profesörü kaçırdılar. O herif Çolak'la çalışıyor.
Ay sen iyice saçmaladın.
Eylem, otur şuraya.
Bana bak, haddini bil.
Muhtemelen burada. O adamı İstanbul'da gördüm. Görmekle kalmayıp dövüştüm. Şimdi burada olduğunu düşünüyoruz. Onu bulmamız lazım. Profesörü o kaçırdı.
Sen ciddisin.
Bir saattir ne anlatıyorum ben sana? Adı ne?
Sebastian. Ben Sebo derdim. Alışmıştı o da.
Ne iş yapıyor?
Gazeteci. 2 yıl önce bir haber için buraya gelmişti. Sonra Çolak tarafından esir alındı. O zamandan beri haber alamadım ondan. Ben tutsak olduğunu sanıyordum.
Bütün bu çabaların, Çolak'la görüşmen falan. Bu yüzdendi yani.
Efendim?
Komutanım. Eylem yanımda. Bize anlatacakları var.
Tamam, Karabatak'a gönderiyorum hemen. Biz gidiyoruz Hafız, hadi.
Ne kadar süre birlikteydiniz?
2,5 sene falan.
Ne zamandır ortalarda yok?
Ben en son bir sene önce haber aldım. Yani daha doğrusu yaşadığını öğrendim.
Bu adamın Çolak'la ilişkisi ne peki? Bir istihbaratçı falan mı?
Ya gerçekten bilmiyorum. Gazeteciydi o da benim gibi. Ya ben inanamıyorum böyle bir şey olduğuna. Gözümle görmeden de inanmayacağım.
Hayat sürprizlerle dolu dayıoğlu. Anlat bakalım Dorothy. Biz bu adamı nasıl bulacağız?
Ben nereden bileyim ya? Bulsam ben kendim bulurdum zaten.
Ya aklına hiç mi bir şey gelmiyor? Ne bileyim vücudunda bir dövme,
Bir telefon numarası.
bir hastalık.
Üf, yani hastalık denir mi bilmiyorum ama astımı var.
Astımı var.
Buraya geldiyse mutlaka bir eczaneye uğramıştır.
Bu saatte sadece nöbetçi eczane açıktır.
Vaktimiz de çok az. Bütün eczane sahiplerinin evlerini araştırmak lazım.
Tamam oğlum, sakin ol. Halledeceğiz biz. Er ya da geç bulacağız o adamı. Komutanım evi bulduk. Şu ev. Ama kız son anda içeriye girdi. Yetişemedik.
Burayı nasıl buldu?
Bizi takip etmiş uyanık. Komutanım ne yapacağız şimdi?
Biz herif almaya gelmedik. İzlenecekti bu adam.
Komutanım, ya kıza bir şey yaparsa? İçeri girmek zorunda kalabiliriz.
O zaman da Aydan Hanım'ı bulamayız.
Mahvetti her şeyi. Ya fark ederlerse ya da kız söylerse?
İzlemeye devam edelim. Bir aksilik olursa gireriz ancak.
Neredeydin sen ya? Hı? Bunca zamandır sen neredeydin?
Sen beni nasıl buldun?
Ya buldum işte. Ben aylardır gece gündüz seni arıyorum ya. Sen neredeydin?
Bak, anlatacağım Eylem. Her şeyi anlatacağım.
Ya öldün sandım. Bir mektup bıraktın, çektin gittin. Çolağa esir düştüğünü öğrendim. Öldün mü kaldın mı bir haber yok. Ben neler çektim sen biliyor musun?
Tamam. Bak, tamam buradayım işte. Buradayım.
Dokunma bana.
Kurtdereli. Aşık. İkiniz ön tarafa alın. Kibar, baba hakkı. Arka taraf. Avcı.
Anlat. Anlat, her şeyi bilmek istiyorum. Sen ne yapıyorsun burada?
Ya Çolak'ın elinde esirdim işte. Ama sonra kaçmayı başardım.
Bana doğruyu söyle.
Hem sen Çolak'ı nereden biliyorsun?
Ya araştırdım buldum.
Bana doğruyu söyle. Beni nasıl buldun? Burada olduğumu başka kim biliyor?
Ben kimseye söylemedim.
Eylem. Bana doğruyu söyle.
Ya sen bana doğruyu söyle. Çolak'la işbirliği yaptığın doğru mu? Bir kadını kaçırmışsın sen, doğru mu?
Bir dakika. Bir dakika. Sana bunu kim söyledi? Sen kimle konuştun?
Ya sen soruma cevap ver.
Allah kahretsin. Allah kahretsin Eylem. Adamları sen çağırdın değil mi? Hı?
Silah. Burada olduğumuzu biliyor.
Giriyoruz.
Aşkım. Sana bunu yaptığım için çok üzgünüm.
Kıpırdama lan!
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Her şey mahvoldu. Bu adam Aydan'ı bulmak için tek umudumuzdu.
Peki ne yapacağız şimdi?
Konuşturacağız mecbur.
Ben bu adamdan laf falan alabileceğimi zannetmiyorum ya.
Haklısın kardeşim. Çok da zamanımız kalmadı zaten. Çok geç kaldık gibi.
Senin ne işin var burada ya? Ha? Manyak mısın sen? Kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun?
Konuşmak istedim.
Ne konuşacaksın ya? Gördün işte, gördün. Bu adam bizim tek umudumuzdu. Mahvettin her şeyi.
Ya kendi kulaklarımla duymak istedim. Anlamak istedim, öğrenmek istedim. Allah Allah.
Komutanım telefonu çalıyor.
Bak bakalım. Önce dinle.
Caddedeyiz. Seni bekliyoruz.
Geliyorum.
Yalnız nasıl tanıyacağız seni?
Elimde bir kitap olacak.
Tamam.
Harekat merkezine haber verelim.